Yıldızlarla Konuşan Çocuk. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar dağların ardında gökyüzünü en güzel şekilde gören küçük bir köyde Aras adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Aras her gece penceresinden gökyüzüne bakar, yıldızların göz kırpışlarını izler ve fısıldayarak onlarla konuşmaya çalışırmış. Bir gece rüzgar hafifçe esmiş, gökyüzü parıl parıl parlamış. Tam o anda en parlak yıldızlardan biri titreyip yere doğru bir ışık bırakmış. Aras şaşırmış ama asla korkmamış. Işık yavaşça onun önünde durunca içinden incecik bir ses gelmiş. "Merhaba Aras, ben Lira. Gökyüzündeki bir yıldızım ama yolumu kaybettim." Aras heyecanla sormuş. "Gerçekten mi? O zaman seni yerine geri götürmeliyim." Böylece Aras ve minik yıldız Lira gökyüzüne dönmek için büyülü bir yolculuğa çıkmışlar. Önce rüzgarın sırtına binmişler. Sonra ay ışığıyla yukarı süzülmüşler. Yolda geçerken uyuyan bulutlar onlara yol göstermiş. Gökkuşağının ucu onlara ışık olmuş. Ama bir sorun varmış. Karanlık bir gölge. Gökyüzündeki ışıkları tek tek sönükleştiriyormuş. Aras cesurca öne atılmış. "Karanlık seni korkutmasın Lira. Birlikte parlayabiliriz." Aras kalbinden bir dilek tutmuş. İçinden gelen sıcak bir ışık Lira'ya ulaşmış. O an Lira yeniden parlamaya başlamış ve birlikte o karanlığı dağıtmışlar. Gökyüzü yeniden ışıldamış. Yıldızlar birer birer uyanmış. Lira gülümseyerek demiş: "Teşekkür ederim Aras. Sen olmasaydın gökyüzüne asla dönemeyecektim." Aras gülümsemiş. "Ne zaman istersen yine konuşabiliriz. Ben her gece buradayım." O günden sonra Aras her gece gökyüzüne baktığında en parlak yıldız olan Lira ona göz kırparmış. Ve rüzgar her estiğinde sanki Lira fısıldarmış. Cesur kalpler her zaman parlar diye. Tatlı uykular çocuklar.